Asarcık Aydınköyü mahallesinde bulunan 14 yaşındaki kız çocuğumuz doğuştan karnından besleniyor. Avustralya'da bulunan Türk Gönüllüler Grubu Asarcık Aydınköyü Teknecik Mahallesi'nde bulunan kız çocuğunun hastalığına merhem olmak amacıyla yardımda bulundu. Avustralya Gönüllüler Grubu Ramazan Karakaya ve Sevinç Hanım, Asarcık Kızılay Şube Müdürü Mustafa Gonca ve Musa Bodur'a yardımları ulaştırdılar. Hidrosefali teşhisi konan 14 yaşındaki kız çocuğumuz karnından beslendiği için tedavi masraflarının bir kısmı devlet tarafından karşılanmaktadır. Kızılay Asarcık Şubesi, hidrosefali olan kızımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamaya gönüllü. Ancak vatandaşlarımızdan da yardım etmek isteyen gönüllülerin de yardım etmeleri bekleniliyor. Hidrosefolik olan kız çocuğunun devamlı gözetim altında olduğu için özel hasta yatak ihtiyacını Asarcık Kızılay